Çorum İmam Hatip Lisesi eski müdürlerinden Yahya Acar hayatını kaybetti. Ankara'da tedavi gördüğü hastanede 79 yaşında vefat eden Yahya Acar için uzun yıllar idareci olarak görev yaptığı Erol Olçok İmam Hatip Lisesi'nde tören gerçekleştirildi.
Yahya hocamız bu süreçleri en güzel şekilde yaşadı. Biz buna şahit olduk.
Okul bahçesinde düzenlenen törene Belediye Başkan Yardımcıları İsmail Yağbat, Zübeyir Tuncel, Çorum Der Başkanı Ayhan Boyraz, Yahya Acar'ın ailesi, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Bizlerin de vakti gelip bu hal ile hallendiğimizde kalbimizde iman ve göğsümüzde Kur'an nasip eyle.
İmam Hatip Lisesi'nde yapılan duaların ardından merhumun cenazesi Ulu Cami'ye götürüldü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Merhum Yahya Acar öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ulu Mezarlık'ta toprağa verildi. Öte yandan Azerbaycan'da bulunan Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın da vefat eden Yahya Acar için taziye mesajı yayınladı. Yahya Acar 1982-1994 yılları arasında Çorum İmam Hatip Lisesi'nde, 1994-95 yıllarında ise Sivas İmam Hatip Lisesi'nde müdür olarak görev yaptıktan sonra emekli olmuştu.